Benden başka böyle var mı? Şap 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 şaptır, şaptır şaptır, şaptır Onlar açı, ben Benden başka böyle var mı? Şakayla makayla başlarmış işler Gürültü patırtı kim kimi düşler Şapur şupur Söyle bu devirde kim beni ister? Beni beğeneni ben ben beğenmem. Benim beğendiğim ise beni beğenmez. Yoksa ben tipsiz miyim ha? Hop diyorsun hiç aldırmıyor. Hop diyorsun dönüp bakmıyor. Başkaları ne yapıyor şap ayarlıyor. Yoksa ben zurna mıyım ha? Yanına çağırdı beni hayret ettim Ulan tamam şimdi iş oldu dedim Umarım benden pahalı içecek istemez Hiç de yenik oldum param yetmez Gel bir şeyler içelim demez mi bana Elimi tutup götürmez mi bana O istedi bakka ben bir bardak su Bardağa baktım içi buz dolu Ne yapıyorsun dedim barmen aklın başında mı Her neyse bizimki yudumladı Herhalde yaradı yanıma yanaştı Gömleğimin üstümesini açtı Fırsat bu fırsat aman kaçırma Sırası geldi artık söyle bana Şapkır şapkır beni öp çıtır beni ben tüküreyim Güm güm başım alıp yine nere gideyim Öldüm bittim bittim ben Öldüm bittim bittim ben Dum dum ziller vurdu bak yine beynime Zum zum kendine gel sakın pes etme Öldüm bittim bittim ben Öldüm bittim bittim ben Şuttur şuttur beni Şuttur Uzun zamandır telefonum çaldı Arayan babamdır Neredesin lan sen? Buradayım baba Evin yok mu senin? <laughs> Gelme bir daha Ulan evden de kovduk, işten de kovduk İş yok, güç yok, para yok, ev yok Sustuk sustuk, kustuk kustuk Kim neyse sustuk Önümdeki fıstık Konuştuk konuşturdu Aklımı da uçurdu Hayal mi, gerçek mi, rüya mı, masal mı? Çıkar mı, çıkmaz mı, tutar mı, tutmaz mı? Sorular sorular Kenara çünkü karşımdaki yeter bana. Çıptır çıptır beni et, çıptır çıptır beni ye. Onlar acı ben tatlı, benden başka böyle var mı? Çıptır çıptır beni et, çıptır çıptır beni ye. Onlar acı ben tatlı, benden başka böyle var mı? Çıptır çıptır beni et, çıptır çıptır beni ye.